Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Stickman 4 kişilik oyunu oynuyoruz. Kardeşimle beraber, kardeşimle konuz.
Arkadaşlar bugün abim dedi ki hadi gel 4 kişilik videosu çekelim, hadi gel 4 kişilik videosu çekelim dedi. Ben dedim ki tamam gel çekelim. Sonra da dedim ki gel bari oynayamıza kadar hırsız polis oynayalım. Sonra da abim dedi ki sen hadi gel hani 4 kişilik videosu çekecektik.
Şimdi çekeceğiz.
Ben dedim ki şimdi çekeceğiz ve abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Hadi şimdi.
Amacımız 1000 abone olmak.
Arkadaşlar ben 97 aboneyim. 100 abone olursam çok mutlu olurum. 97 abonede kaldık arkadaşlar. Videolarımı beğenip abone olup yorum yapın. Bildirim tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Orada ilk yorumu atabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz kardeşimle beraber. Hadi bakalım.
Rastgele yapıyoruz.
Sizle beraber görün. Rastgele. Şimdi hangi güzel oyunlar mı var? Güzel oyunlar mı var? İyi oyunlar mı var? Kötü oyunlar mı var? Bakacağız. Şimdi ben maviyim. Dur bir dakika arkadaşlar. Bu olmadı. Özür dilerim arkadaşlar videonuzu aldığım için. Şimdi arkadaşlar güzel mi oynayacağım, iyi mi oynayacağım bilmiyoruz. Ama kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Değil mi Berat?
Evet. Arkadaşlar bu arada siz de çekmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bak, bildirim tuşuna basın ve ilk yorumu siz atabilirsiniz. Öldüm.
Ve Esra Nur Kaymaz
Evet. Şimdi
kazandı. Ve Mert 1 2 puan aldı. Ben 1 puan. Bu 3 puan.
evet. Şimdi susalım ve oyunumuza odaklanalım. Bu araba oyunu iyiyim ben bunda. Kaybetmek de var arkadaşlar. Kazanmak da var. Değil mi Berat?
Evet arkadaşlar, kazanmamızı hiç önemli değil.
Arkadaşlar yorum atın. Size beraber video çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Takipçilerimle beraber video çekeceğim.
Arkadaşlar kazansak bile bir şey olmaz. Kazanamazsak bir şey olmaz. Allah ben şöyle.
Evet arkadaşlar, takipçilerim yorum atsın bu videoya.
Yorum atmayı unutmayın.
Değil mi Berat? Arkadaşlar yorum atın ve ben görebileyim kim benimle video çekmek istiyor. Ben de çekeceğim. Birinci oldum arkadaşlar. Kardeşim de ikinci oldu. Evet. Ben kazandım.
Arkadaşlar Stickman videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi Şimdi oynuyoruz. Sus Berat, odaklanalım. Yine araba oyunu. Arkadaşlar Berat'la biz kapışıyoruz sanki. Ama bu bölüm uzun gibi geldi. Arkadaşlar güzel oynuyorum. Bu elde alacağım herhalde. Evet.
Önemli değil.
Evet.
Alsam bile kaybetsek bile bir şey olmaz.
Kazanmak.
Sonuçta almış oluyoruz değil mi?
Evet, kazanmak da var, kaybetmek.
Ağlamak yok. Siz de bunu çekmeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun.
Evet. Şimdi bekleyelim. Susalım ve ilk kahverengi kazanabilir. Bu da yeşil. Kahverengi. Evet. Ben 8 puanım. Bu 2. Bu da 4.
Arkadaşlar.
0.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mert kazan öndeymiş.
Ben bu oyunu hiç güzel oynamıyorum.
Önde. Ben bu oyunu güzel oynuyorum. Ve çok seviyorum.
Bana vuruyorlar ya.
Bu oyunu kaybettik ne var? Allah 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 Allah.
Bana vurmayın.
Ay. Kahverengi vur.
Evet. Bana vurma.
Bu oyunda kaybetmek var dememiş miydik? Dedim.
Bir şey olmaz.
O yüzden şu kahverengiye vuralım.
Kahverengi. Kazanan ben. İlk defa kazandım.
İkili de ben.
İlk defa bu oyuna kazandım.
Mert bu oyunu seviyor musun?
Sevmiyorum. Yok. Sevmiyordum ama kazandım.
Ben de sevmiyorum. Çünkü böyle vuruyorlar ya, can almıyor. İşte o işte. Ama bu çok zor. Ben bunu biliyorum.
Ben bunu oynayamıyorum. Ya vuramadılar.
Ama yeşil vurdu. Mor. O 5 aldım. 5 puan aldım arkadaşlar. 7 puan. Eksi aldı sarı. Evet, onu da sen al bir puanımızı. 4 puan.
Arkadaşlar yaklaşıyorum.
7 7. Mert beni geçti.
Arkadaşlar son dakikada aldım.
Ve
Arkadaşlar bak sıfırdım.
çak.
Berat benden öndeydi.
Çak biraz.
Berat benden öndeydi. Ben onun önüne geçtim.
Ama bu kaybetmek de var, kazanmak da var.
Evet.
Bir şey olmaz.
Sen.
Sonra macera oynayacağız değil mi?
Evet.
Macera da çok eğlenceli.
Bakın.
Buna bombalar da koyabiliyoruz.
Ama onlar bize bomba koymasın.
Koyarlar. Kahverengiye koy Berat.
Aha Mert. Mert. Mert kahverengiye koy Allah aşkına ben acıma.
Ver bana da koyabilir. Ben de ona koyacağım. Ye lan. Al eksini. 25 eksi 7. Al ye lan. 90 eksi 7.
Mert vur. Ha, aferin yeşil ben. Mert yeşile sakın karışma.
Evet. Yeşil sana koydu.
Evet yeşil çok güzel. Aferin yeşil git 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 git.
Arkadaşlar botlar bir yeni akıllı. Öyle söyleyeyim.
Birbirlerine atıyorlar bombalar.
<gasps> Arkadaşlar
Birlikte ben kazanıyorum.
40 puan da aldı ama ben öndeyim.
Evet. Kaç puan?
Kazanma 3.
Evet.
Yeşil birine kahverengi yeşil birine kahverengiden akıllı olduğu için o geçti.
Ama
Ama çok güzel oynarım ben.
Ama ben bunu güzel oynuyorum ben. Öyle diyeyim size.
<gasps> Ben de bastım vallahi.
Ben de bir kere basmıştım. Bir şey olmaz bak. Bir şey olmaz.
Sus Berat. Oyunumuza odaklanak.
Ömer sanki ödev çalışıyor.
Olabilir. Arkadaşlar bir süre sustuk. Çünkü oyun bitene kadar bunu da kazanmalıyım.
Ben de kazanmam lazım. Kazanamazsam da ama
Arkadaşlar ben 2 dakika yedek geliyorum.
ben çok güzel oyun başladı. Oyun başladı.
Arkadaşlar geldi. Bir süreliğine. Ben kahverengiye vurdum.
Mert kahverengi vur. Kahverengi çünkü bize diğer elde vuruyordu.
Vuramadım. Yeşil bana vurdu ama.
Mert yeşil bana vurdu.
Yeşil vurdu sana.
Aşk yeşil geliyordu yeşil.
Kahverengiye bir kere vurdum.
Mert yeşile vur.
Dur be, sana vurdum.
Mert ya.
Sus Berat. Arkadaşlar ben de öldüm. İlk defa bütün ellerde birinci oldu. Ve ilk defa üçüncü oldu.
Kahverengi. Berat Pro. Yani benim adım. Eskiden biz oynuyorduk, hesabımız kalmış.
Evet. Şimdi susalım.
Helal olsun oyun değil mi?
Evet.
Evet evet. Hatırlıyorum. Hadi botları öldürelim.
Yeşili öldürdüm.
Botları öldürelim mi?
Ben onu da öldürdüm. İkisini ben öldürdüm. Bas biri biri. Bas biri biri biri. Bas biri biri biri. Bas biri biri biri. Bas biri biri biri.
Hadi donma.
Berat donmadı. Bas biri biri. Bas biri biri biri.
<laughs>
Arkadaşlar kazandık.
Kazandım evet. Ben oldum. Üçlü bu, dörtlü bu.
Evet. Arkadaşlar seçiyorum.
Evet, şimdi macera oynayacağız.
Macera oynamayacağız. En son.
Tam bir el daha atalım sonra macera.
Yok ya, macera oynayalım, evet. Dur.
Macera daha güzel bir maç.
Bunlara bakıyoruz arkadaşlar, size gösteriyoruz.
Böyle bu kişiler var.
Gösterelim.
Ama çok prolar.
Evet. Buralar evet, yalan atmıyorum. Hadi.
Her şeyi var resmen.
Evet. Burada da görevlerimizi yaptık.
Ben şimdi hadi. Hadi baktık.
Nereden açılıyordu ha?
Burada. İki kişilik. İki kişilik.
Bis bir bir bir, bis bir bir bir.
Yaz keşke seçseydim. Bakalım. Ben en son vurmak istiyorum.
Ya sen vur.
Ama sen vur. No.
Tamam. 2 2
2. Ama bu yendi.
9 yaptı çünkü. Herkesin 30 anahtarı var. 2. Şimdi buna bakıyoruz.
Böyle 30 bana geldi. Böyle basalım. 10 geldi. Ben de kendim şaşırdım.
Vur ona. Orada kupa kaybetti.
4, 34 oldum.
Şimdi ben de. İşte ben de 10 çıkar dedim. 2 çıktı lanet olası. Esranur Pro. Yani ablam.
Bu da 2 çıktı.
Bana vuracak. Bana vurmadı. Hayalet oyun.
Hayalet oyunu en sevdiğim oyun. Ama inşallah o karanlık
Susalım. Şunu susalım. Arkadaşlar böyle bir hile var ama ben kullanmayacağım çünkü videodayız.
Evet arkadaşlar, kullanmayın gerek. Hilecilik yapmayalım.
Arkadaşlar yenileceğim.
Evet.
Kaybettik gene.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Sağlık olsun.
Evet.
Bu elden sonra video kapatacağız arkadaşlar.
Bak. Haritayı kapatmayacağız.
Sonra bir videomuzun sonuna geleceğiz. Değil mi Berat?
Evet. Benden başka.
Biliyorum.
Evet.
Evet, kupayı kaçırdı.
Bir şey olmaz.
Zaten 2 kupada bitiyor. Ya da bir.
8. Güzel.
Bu sefer de şanslı çıktım Mert. O kupayı sana bırakmıştım.
Son 2 adım. 5 1 1 1 5 1 1 1.
Berat Pro. Bir aldı. Tamam git. Esra.
Evet, 9 aldı.
Ve Esra Pro iyi gitti.
Heyecanlıyız. Evet.
Sana yaklaştı ama.
Arkadaşlar ben bu oyunda birinciyim. Dünyanın en güzel oyunu oynayabilirim.
Ben de. Ama bu bölümü sevmiyorum. O yüzden.
Berat ilk yenildi. Hayır, vatan millet hayırlı olsun.
Mert botları öldürelim mi?
Aynen.
Bak botlar sana vurmaya çalışıyor. Bana mı vurmaya çalışıyor?
Yo.
Bana vurdun ya.
Evet, yalan atma. 5 1 1 1 5 1 1 1.
En sevdiğim oyunda da aldım.
Canları vakumlayalım arkadaşlar. Vakumlamak çok iyi bir şey. <gasps>
Yeşilin bu arada azıcık canı kaldı Mert.
Onu öldürmek istiyorum.
Öl zaten. Şunu da öldür.
<gasps> Arkadaşlar suya düştüm ya.
Bir şey olmaz.
Sağlık olsun, hadi bakalım.
Mert sana uçak geldi bu arada.
Evet, su şeyi atalım.
Roket ne oldu? Çıktı. Ama bu hep şanslı çıkıyor.
Oo, güzelmiş.
Koruma aldı. Senin de vardı.
Bir çıktı abi ya.
Mert keşke kutunda ne var gösterseydin.
Pay alacaktık, ne güzel.
Mert vallahi bu alınmasın.
6 oldu ama. Olmadı. Evet, yine Berat'tan. Berat'ın yerine ben basıyorum.
Dur, dur. Böyle arkadaşlar benim tek bunun var.
Evet, bu şeyleri de kullan. Çünkü videodayız.
Nerede? Nerede?
Buradan git. Burada duracağım.
Tamam. Aa, en sevdiğim oyun.
Bu oyunun şeydi neydi?
Böyle sayılar.
Ha, evet. Yüksek sayılara basma. <gasps> Arkadaşlar ben tekrara basacağım. Ama sadece videoda sen kullanmıyorsun çünkü videoda olmak için.
Neymiş o? Ne vuruyorsun beni? Korkaklar.
Arkadaşlar düştüm ya.
Ben kazandım.
Bir şey olmaz.
Bu da sağlık olsun bence. Araba aldım. Bomba arabası. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim.